Bir daha kabul et. Ne attın bana söyler misin?
Kanka sana neler neler attım.
Yalan konuşma lan.
Vallahi neler neler attım. Hayatımda atmadığım gibi attım. Jet attım.
Onur, yeni yaşın mutlu olsun.
Görmedim ki. He?
Onur, bir dilek tut gerçek olsun.
Tamam dur oğlum.
Onur.
Lan Onur diyor. Hünkar bir dakika. Onur nasıl dedirttin lan karıya?
Dedirtirim ama özel hazırladım. Senin doğum günün doğum günün özel yani.
Ses kaydı mı? Bir dakika, bir dakika Hünkar bir kapatır mısın?
Yoksa benim işim olmaz biliyorum böyle şeylerde.
Hünkar. Bir dakika hiç konuşma bak şimdi kim arıyor bak. Alo. Alo.
Abim neredesin sen?
Ya sen beni yayında nasıl arıyorsun?
Abi sen neredesin Allah aşkına?
Yayındayım şu anda.
Seni bekliyorum ben de.
Tamam bekle bekle geliyorum. Öyküyle beraberiz. Sürpriz yaptı bize geldi.
Ya boş ver onu Allah aşkına ya.
Tamam hadi. İn lan aşağı.
Kim oğlum o Konya'da lan o? Kapat lan, kapat onu. Kapat. O Ko Konya'da bizim arkada oturuyor oğlum o manyak.
Hünkar sen Konya'da mısın? Bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için şu çocuğu bir şeye masaja götür ne olur ya.
Abi benim öyle şey işim yok. Ben var ya bunu oo, çok kötü yapacaktım yapmadım. Boş ver Onur.
Yapma yapma bir masaja götür.
Boş ver Onur, kaç yaşına girdin sen?
Ya Hünkar dur bir masaja götür ne olursun Konya'daysan. Her gün bana yazıyor.
Abi masaj ben anlamam. Böyle şeyleri ben anlamam.
Her gün yazıyor bana. Lan ne anlamam? Beni konuşturma şimdi.
Anlamam oğlum, ben bilmem masaj masaj.
Arkana Abdülhamit'i koydun gerçekleri konuş. Masajdan anlamazmış.
Arkamda Abdülhamit Han'la gerçekleri konuşuyorum ben.
Sen mi anlamazsın?
Bu platformu Abdülhamit Han'a tanıttım.
Ulan bu platformu mehteri ben soktum lan. Sen hayır.
Bırak ya Allah'ını seversen, bu platformu mehteri sok.